Merhabalar sevgili izleyiciler. Motosiklet dünyasına hoş geldiniz. Bugün de yine yeni bir modeli, yine o modelin uzmanı bir insandan tanıyacağız. Bir scooter'dan bahsediyorum sevgili izleyiciler. Gördüğünüz, ekranlarınızda gördüğünüz bu güzel scooter'ı bize onun hem sahibi, hem bayisi, hem ithalatçısı, hem satıcısı, hem kullanıcısı, hem tamircisi ve hem de mucidi olan beyefendi anlatacak.
Hem mucidi.
İsminizi alabilir miyim?
Cenk.
Cenk Bey merhaba, nasılsınız?
Evet, hoş geldin. Teşekkür ederim siz.
Sağ olun.
Gerçekten motor almak için çok iyi bir zaman. Çünkü hem ilkbahar, bahar mevsimi özellikle biz motorcuların çok sevdiği mevsimlerdendir.
Evet. Bir de sokağa çıkma yasağı var diye ucuz olur diye şey yaptık.
Evet, biraz indirimimiz var.
Nasıl gelip alamaz kimse diye.
Çünkü evde malum insan eşiyle dostuyla hani eşiniz evde yemek yaparken hanım sen yemek yap, ben de biraz motora bineyim dediğiniz zaman biraz evde marazlar çıkabiliyor.
Tabii mırın kırın çıngar. Ama bu sevgili güzide alet sayesinde evimiz içerisinde de gezmemiz mümkün anladığım kadarıyla.
Mümkün. Aynı zamanda sevgili benzininizi de tamamen temassız olarak kapıya bırakıyoruz.
Evet, <laughs> benzin dağıtımı yapıyorsunuz. Bu söz gümüşse motor scooter diye benim bir sözüm var.
Evet.
Doğru mudur hocam bu?
Doğrudur çünkü motor dediğiniz scooter'dır. Öyle efendim şeylerdir. Chopper'lardır, moporlardır.
Bas bas bağıran. Evet.
Ondan sonra bunlar motor değildir.
Zaten chopper'lara zaten motor demiyoruz. Yani mesela bir chopper motosiklet alan bir dostumuza peki motosiklete ne zaman geçeceksin sorusunu sıklıkla yöneltmişimdir.
Aferin. Peki scooter'cılar için?
Scooter'cılar için yazık, zavallı falan gibi söylemlerim vardı ta ki bugüne kadar.
İşte artık bu scooter'dan sonra fikriniz değişecek çünkü güzelliği görüyorsunuz.
Evet. Evet, gerçekten de yani hiç yakından görmemiştim. Ben hep yanlarından <laughs> diye geçtiğim için onların çoğunu böyle sağa sola savrulurlarken aynada hatırlıyorum. Ama öyle değilmiş.
Evet, tabii siz de yanlış büyümüşsünüz tabii siz de biraz.
Yanlış büyüme.
Evet.
<laughs> Peki nedir bu cihaz?
Şimdi evet.
Yani kaç silindir bu?
Yani kaç silindir istiyorsanız opsiyonel onlar.
Ne istersen silindir diyoruz.
Yani 4 <laughs> evet silindir demek istiyorum. Geçen bir arkadaş çok canı silindir istemiş.
<laughs>
16 silindir olabiliyor mu dedi. Dedim
Eyüpsün dediniz ya.
<laughs> Eyüpsün dedim. Adı da Eyüp.
<laughs> Eyüpsün emrin olur falan demişsiniz anladığım kadarıyla.
Tabii ki 16 bizim 24 silindire kadar çıkma kapasitemiz var.
<laughs> Evet, peki <laughs> ağırlığı ne kadar bunun?
Altın gibi.
Yani çünkü motosiklette ağırlık önemli sonuçta.
Evet.
Yere düştüydü, yok şey olduydu falan.
Düştüğü artık bu scooter sayesinde ağırlığı tam 27 kilo.
<laughs> Gerçekten yani
Bu sayede düşseniz bile hiçbir şey olmaz.
evet yani bu ama yani bu düşman uçar o zaman bu belli bir süratten sonra. Çünkü eve gelen sudan bile biraz biraz hafif.
Evet. O yüzden bir damacanadan bir tık ağırdır. O da şu ki artık evet uçar dediniz.
Yaklaşık 1,5 damacana diyorsunuz.
Uçar ve siz de yanında öyle diye Star Wars şeysi TIE Fighter gibi geçemezsiniz.
Evet. Bakak alırım. Anlıyorum. Peki Sesli mi yani gürültülü bir cihaz? Çünkü bazen mahallelere falan girdiğimizde bizim motorlar bayağı bir ses çıkartır. Amcalar falan rahatsız olurlar. Alarmlar çalar, kapılar camlar açılır ve oradan üzerimize kovadır, saksıdır bunlar atılır.
Evet. Kızgın yağ diyorsunuz.
<laughs> O orta çağda öyleydi.
Siz kale fethetmeye gidiyorsunuz. Şimdi teknoloji diye bir şey var, bilmiyorum duydunuz mu?
<laughs> Allah Allah.
Bu teknoloji sayesinde normalde motorumuz, scooter'ımız çok sessiz çalışır. Yani bu çalışıyor mu yoksa çalışmıyor mu falan diye soran çok oluyor.
Zaten adı o yüzden mi Scooter?
Yani bize şu an çalışıyor falan diyoruz.
Peki şu an çalışıyor mu?
Şu an çalışıyor.
Aha, gerçekten ben bu kadar scooter'ını hiç görmemiştim.
Evet. Ama şimdi teknoloji diye bir şey olduğu için o kadar iyi bir ses sistemi var ki eğer gürültü istiyorsanız hem bızabızlarınızı bağlayabilirsiniz hem arkadaşınızdan gelen en güzel playlistinizi bağlayabilirsiniz.
Ubız abız anlamında mı?
İstiyorsanız da her türlü başka türlü motorun, arabanın, vapurun sis düdüğü bile var.
Sesini verebiliyorum. <laughs> Vapur.
Dolayısıyla bu şekilde her türlü gürültü çıkarmanız da mümkün ama etraftan laf gelirse kapatıyorum dersiniz, biter gider.
Evet ya. Anladım. Peki elektrikli mi yoksa içten yanmalı mı? Yani benzin yakıt, fosil yakıtlı mı?
Şimdi içten yanmalılar beni her zaman,
Fosil yakıtlıları ben şey yapıyorum. Yani bu devirde fosili nereden bulacağız da atacağız, yakacağız. Yani
evet, yani sen fosil olmuşsun, seni mi yakacağız denecek ki doğrudur.
benzini zor buluyoruz. Fosille yakacağız. Fosil yakıtmış.
İçten yanmalı dediğimiz zaman da yani benim zararım kendime, ben içten yanıyorum diyen anneanneme hatırlıyorum devamlı olarak. O yüzden de içten yanmalı yaptı.
Elektrikli mi şey yaptın?
Elektrikli yaptık.
<laughs> Gerçekten harika. Elektrikli olup da bu derece hafif bir motor ilk kez görüyorum.
Evet.
Peki ne kadar süre şarj yani şarjı ne kadar dayanıyor? Öyle sorayım.
Neye dayanıyor? Size mi? <laughs>
<laughs> Yani hani şöyle söylemler vardır. Sabahtan akşama kadar konuşuyorum. Sürekli WhatsApp'tayım. Bir türlü bitmiyor. <laughs> Falan gibi.
Bunu öyle mi? Hmm.
Yani genelde şarj muhabbetleri böyle oluyor. Ama motorlarda nasıl onu bilmiyorum.
Bu
Bizimkiler tabii 4-5 silindirli 6-7 böyle şey fosil yakıyoruz biz.
fosil yakıyorsunuz. Gerçekten birer canavarsınız.
Fasul yakıtlı.
Şimdi bunun
<laughs> Bu arada sanırım az evvel içtiğiniz sodayı atmosfere bıraktınız.
evet, çünkü hemen arka tarafta güzel bir soğutucusu ve buzdolabısı var.
Sodayla mı çalışıyor?
O kendi içerisinde ne koyuyorsanız yani soda olur, ondan sonra gazoz olur.
<laughs> Anladım. Evet.
Onları şey yapabilirsiniz. Şarjı da sizin şey yaptığınız, yani gece yatarken aynen telefon gibi odada şarjı takarsınız. Sabah kalktığınızda şarjı dolmuş olur. Bütün gün gezersiniz.
Yani süre veremem diyorsunuz o anlamda mı? Yani bu bir teknik verisi falan yok mu?
Süre verebilirim yani gün sabit. Yani bir gün bütün gün gezersiniz diyorum, daha ne diyeyim.
<laughs> Onu demiyorum. Şarjı ne kadar zamanda doluyor?
İşte akşam yatıyorsun.
Yani 2 saat mi 3 saat mi?
8 saat mi uyudun? 8 saatte dolar. Onu bırak şarja.
3 saat uyudum kalktım. Dolmuş mudur?
Dolmuştur.
<laughs> Allah Allah, tamamen benim uykuma bağlı.
Ya da motosiklet de olabilir.
<laughs> <laughs> Peki ne kadar sürat yapıyor? Yani bastık diyelim gaza.
Yani sonuna kadar basarsanız ki genelde sonuna kadar basmıyoruz, korkuyoruz derler.
Mümkün mü sonunda? Evet.
Yani 250, 300, 350 yok ayakla.
Elle değil mi? El gazıyla. Ayakla mı basılıyor bu?
Tabii.
Nasıl bir motosiklet bu böyle?
Bu scooter olduğu için şu şekilde ayaklarımızı şey yaptığımız zaman <clears throat> önce sağ ayak birincil devre gazı devreye geçiriyor.
Eller ne işe yarıyor?
O 0 ile 100 arası. 100 ve üzeri için sol tarafı da bastığınız zaman ikisi birden gaz veriyor. Acayip hızlı gidiyor.
Durduk muydu ne yapıyoruz?
Hı?
Durduk muydu
Ayağımızı çekince şey yapıyor, kaldırıyoruz.
ayaklarımızı sonra yani ayakta nasıl duruyor? Ayaklarımızı yere koymamız lazım.
Tamam, ayağınızı çekin şeyden, koyun iki tarafa.
Ha öyle mi?
Tabii.
Ha. <laughs> Oldu. Ellerde hiçbir şey yok yani o şöyle çevirdiğimiz bizim eski alıştığımız motosikletlerdeki gibi değil.
Yok yok, burada gördüğünüz gibi iki tane sevgili şeyimiz, gidonumuz halen durmakta.
Peki onlar ne işe yarıyor? Yani giderken şöyle dayanıyor musunuz üzerine? O tarz
Dayanmak için şeyle bu fren gibi duran şeyle arasına karton bardak koyabiliyoruz.
fren gibi mi?
Fren gibi, evet. Arasına karton bardak koyup kahve falan da içebilirsiniz.
Allah Allah. Peki frenleri nasıldır?
Durduracak şekildedir.
Yani iyi durdurur mu onu diyorum. Çünkü o kadar süratli gidiyor ki diyorsunuz ya.
Durdurur tabii. Durdurmaz sonra niye fren diyelim ama biz burada genelde yarış oyunlarından birazcık yola çıktık. Çünkü yarış oyunlarında birinci olmak için genelde fren hiç kullanılmaz. Sadece ayağınızı gazdan çekersiniz. O da ne yapacak?
Aa.
Mecburen durur. Biz de o yüzden fren yerine ayağımızı gazdan çekme metodunu kullanıyoruz.
<laughs> Harika bir metot gerçekten. Bu oturduğunuz yer sanırım açılıyor ve bagaj gibi bir şey var. Yani orada bir sele altı dediğimiz.
Tabii. Bagaj, biz gardırop diyoruz ona. O derece büyüktür, evet.
Öyle o kadar mı geniş? Ne alır mesela içine? Ne koyarsak?
İşte gardırop dediğimize göre yani paltolar, kışlıkları koyun mesela. Bütün yaz gezin, sonra naftalineyin yazlıkları koyup kışlıkları giyin.
<laughs> Yani evde o zaman hurca murca ihtiyaç kalmadı. Artık tamamen ya benim tişörtüm nerede? Motordadır o falan gibi.
Motorda mı bıraktın gibisinden, evet.
Ha. Peki bunda doğru düzgün yani normal alıştığımız motorlar gibi değil. Adına motor demek de biraz şey scooter mı diyorsunuz? Siz ne diyorsunuz?
Scooter diyoruz. Sükût de dediğimiz oluyor. Daha da kısaltmıyoruz ama dikkat ederseniz.
Sükût. Bu kadar mı? En kısası bu mudur?
En kısa daha da kısa olabiliyor ama ona gitmiyoruz.
<laughs> Anladım. Çok teşekkür ederim. Bakım ihtiyacı var mı? Yani işte belli bir süre Allah Allah kimseye bir şey yük olmaz mı?
Hiç hiç. Kendi kendine bakar. Hiç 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 hiç. Hiç kimseye yük olmaz. Siz bırakın. Gene tertemiz bulursunuz yani.
Ne kadar süre kullanabiliriz böyle bir şeyi yani ömürlük müdür yoksa hani birkaç senede pert olur mu?
Yani biz yaptığımız hesaplarda bunun 4 ömürlük olduğunu gördük.
<laughs> İlginç bir hesap yapmışsınız. Tebrik ediyorum.
Evet, yani siz aldınız, sizden sonra oğlunuz, oğlunuzun oğlusu, onun dıdısının dıdısı falan gibisinden daha gidiyor.
Kalır. Anladım. Evladiyelik diyebiliriz.
Evlendik diye de diyebiliriz.
Evlendiği Espriler gerçekten harika.
Yani bu çünkü evlendiğiniz zaman hemen hediye edebilirsiniz falan bazında yani.
Satışlar nasıl? Anlıyorum. Satışlar ne alemde?
Satışları iyi.
Satılıyor mu yani?
Satılıyor, evet.
Millet buna rağbet gösteriyor.
Gösteriyor. Şimdi tabii bu karantina falan olduğu için birazcık daha düşük satışlarımız ama karantina bittiği gibi satışların yani bir anda 6 milyon, 7 milyon, 8, 9, 10 milyon falan olacağını düşünüyoruz.
Fırlayacağını düşünüyorum. Peki uzun yol mümkün mü? Şehirler arası, devletler arası.
Şimdi oradaki mottomuz da şu, bu scooter'la uzun yol mümkün değil.
<laughs> Niye?
Çünkü bütün yollar kısa.
Ama o zaman yani anlamayan çok olacaktır ve ben uzun yola çıkacağım, o zaman gidip başka bir makine alayım falan.
İşte artık uzun yol kavramı, onu da kapı kapı dolaşıp tek tek herkese anlatmayı planlıyorum. Şimdi dolaşamıyorum. Evdeyim çünkü.
<laughs> Anladım. Peki bu sevgili vitesi mitesi falan o tarz şeyleri yok mu? Yani tabii elektrik.
Hiç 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 vites vites. Bunlar işin bürokrasisi.
Onlar çok eski şeyler mi?
Yani ne gerek var vitese?
Ha.
Ne yapıyoruz? Bir de gaza basmak için izin mi alacağız noterden? Kaldırdık vitesi.
Vitesi de kaldırdınız.
Hiç.
Lambalar mambalar, sinyal minyal hepsi duruyor.
Lambalar duruyor.
Yani önde bir şeyler görüyorum çünkü.
Lambalar duruyor ama hepsi eğlence amaçlı.
Yanıyor değil mi bu?
Yanar.
<laughs> Sönüyor mu?
Yanan bir şey tabii ki de sönecektir yani.
Anladım. Peki çok güzel. Gerçekten harika. Beğendim. Bir tur ben de şey yapabilir miyim? Yani bir deneme sürüşü.
Tabii eğer programınız bittiyse ben kalkayım, siz pinin.
Yok, program sürsün yani hani bir deneme sürüşüne çıkalım hep beraber. Ben bir yandan böyle bir tek elle kullanıp tek elle çekerim.
Öyle olmaz yani. Çünkü o zaman kameraya mı bakacaksınız, bunu mu süreceksiniz?
Ha, asıl önemli şeyi unuttum.
O ben sevmiyorum öyle şeyleri.
Ne renkleri var bunun?
Beyaz.
Başka rengi var mı?
Hayır.
Niye?
Çünkü temizliğin timsali, özellikle böylesi günlerde temizliğe çok ihtiyacımız, hijyene.
Siyah olsa asıl kir göstermeyen renk gri değil midir?
Kir gösteren, beyazın esas kir gösterme, gri dediğiniz her türlü pisliği içinde barındırır tabii.
Öyle mi? Ha, gri renk bile değildir diyorsun.
Renk bile değildir yani, kirlenmiş beyaz.
Mesela ne bileyim hani bunun böyle şirin bir şey de gözüküyor. Yani daha çok bayanlar buna rağbet edecektir. Yani çünkü hani
Yine o konuda yaptığımız araştırmalarda bunu erkek, bayan ve de buna bağlı olarak yaş aralığını da 18-96 olarak olacağını öngördük.
belirlediniz. Zaten 18'den aşağısı alamaz herhalde ehliyet olmadığı için.
Onlar henüz motor, scooter gerekir.
Ehliyet gerekiyor mu bunu almak için?
Yani ufak da olsa bir şey gerekir.
Öyle mi? Ne kadar bir şey mesela? <laughs>
<laughs> Yani az bir şey işte yani.
Ya o zaman almaya gelenler yanlarında 3-5 el ehliyette getirsinler diyor.
Öyle bir şeyler, 3-5 bir şey getirsinler tabii.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Ben birazdan bir deneme turu yapacağım. Sonra da izlenimlerimi sevgili izleyicilerime yazarım artık.
Tabii. Yazarsınız. İsterseniz o konuyla ilgili de bir video çekebilirsiniz.
Çeşitli video çekeriz.
Beğeninizle ilgili olarak.
Evet, sevgili izleyiciler, Scooter'ı bugün inceledik. Sevgili sahibi ve onun her şeyi olan Cenk Bey bizlere anlattı. Sağ olsun. Elektrikle çalıştığı için sesi siz yapıyorsunuz.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.